Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CUPHEAD çakması oyun oynuyoruz. Sesim birazcık kötü olabilir. Pardon. Pardon arkadaşlar. Oğlum sesim gitti amına koyayım. Oğlum. Optimus Prime'a dönüştüm. Tamam arkadaşlar. CUPHEAD çakması oynuyoruz. Evet, böyle ben bunu sevdim, oynuyorum hatta, çok güzel bir oyun. Yüklemenizi vallahi tercih ederim Play Store'da. Yani direkt CUPHEAD çakması yazsanız bile çıkar mesela ama adı yani şey, adı ne desem, Icecraft. Oo, bu çatallar gelmiş. Havuç çatalları birisine benzettim. Kim? Havuç. Sonic Panic'teki havuç şeylerine benzetiyorum ya. Her şeyimizi alın uçuyoruz artık. Artık çok güçlüyüz. Gittikçe güçleniyoruz. Böyle bize şeyler vererek çark hatta veriyor. Buranın sonunda boss gelecek. Yani buranın sonunda bir boss gelecek. Acaba boss, ben buranın boss'unu biliyorum zaten, oynamıştım ama çok zor. Ama canımız çok azalıyor ya. Bu ne? Şuradan geçişimizi bir daha yapalım. Abi bu arada uçak bossları gibi olmuşlar ya. Oyun aynı uçak bossları gibi. Oyun uçakla geçiyor. Aynı hani bizim aynı oynadığımız uçak var ya yani bize saldıran uçaklar falan geliyor. Ondan sonra uçaklar geliyor, sonra en büyük uçak geliyor, size saldırıyor ya. Aynı onun gibi şey yapmışlar ya. Çok güzel bir oyun. Yani bayağı güzel. Ama yani çok da zor. Hani CUPHEAD gibi. Hani Cuphead'de böyle birazcık gittikten sonra aynı şey gibi zorlanırsın ya ikinci adaya gidince böyle ya da üçüncü adaya. Aynı onun gibi yapmışlar bu arada. Hani uçak bu. Aynı bu arada şu şey, hani bu şey atıyorlar ya demin attıkları tırtıl mıdır ne? Tırtıl mı? Tırtıl. Herhalde tırtıl işte. Tırtıl falan atıyorlar ya. İşte o tabi şey Hildaberg yani. Birinci ada, Cuphead'deki birinci adadaki Hildaberg'in şey yani hani birinci phase'inde böyle şey geliyor ya, böyle robotlar. O robotların atışı da aynı onun gibi. Buradaki gibi. Lan. Evet, öldük. Gördüğünüz gibi oyun bayağı bir zor. Ben size diğer bölümleri göstereceğim. Diğer bölümleri göstereceğim ben size. Evet, hemen şuradan diğer bölümleri gösteriyorum. Diğer bossları falan. Arkadaşlar üçüncü boss nasıl dersiniz? Baykuş kuşu. Ya. Üçüncü boss baykuş kuşu arkadaşlar. Ben bunu oynadım. Birazcık zordu. Ama yani zor bile değil. Çok daha kolay bunu. Yani ilk başlayınca böyle zorlanabilirsiniz de. Ben size oyunu göstereyim. Bakın. Eğer bırakırsanız böyle şey oluyor. Böyle hortum gibi şey çekiyor. Ama herhalde şey bunları atıyor, pembe şeyler atacaklar. O pembe şeyleri böyle içinize çekebileceksiniz onları yani. Öyle bir etki şey yapmışlar yani. Kolay. Birinci bölümde de ne oluyor diye sorarsanız çok kolay. Birinci bölüm. Birinci bölümde zaten direkt yenersiniz boss'u. Buranın boss'u da kolay yani. Buranın boss'u çok kolay. Of of ya bak. Al. Benim suçum işte bak orada bana çark verdi. <laughs> Hadi baby. Evet, canımız bayağı biraz az, çok az. Orta gibi düşünüyorum da orta da değil yani. Top sekti ve geldi. Oyun güzel ha baya. Ah! Abart. Bak beni istemiyorum artık. Bakın direkt pembe şey atmış diyor onu ben içime çektim.
Uy. Artık çok sıkıyor. Biz artık kimse yenemez. Kartlar bile. Kart zaten kolay buradaki kartlar. Ama bunlar kız kartlar. Erkek halleri de var. Erkek halleri de var. Abi bu arada ne? Bak şu altta da ultimiz var. Baykuş boss'u. Evet. Baykuş boss. Yiyeyim senin yumurtalarını içine çekeyim. Senin yumurtalarını yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Yemeyeyim. Ya ama yiyeyim. Ne olacak? Ben şu evet de kaçtım işte. Kaç canı var oğlum senin, hadi öl ya. Aa, ölmen gerek senin kanka. Kanka senin ölmen gerek ama. Ya bak şurada can barı var. Allah. Ölüyordu. Mal ya, ölüyordu az kalsın ya. Oğlum canım bayağı az şu an. Burada ölemem. Burada ölemem. Killer bak ölme şeyi bile var ya. Bu ne? Abi bu ne ya? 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 Bu nedir ya? Şimdi birinci bölüm göstereyim size. Birinci bölümde birinci bölüm. Zaten kolay birinci bölüm. Birinci bölüm size oyunu anlatıyor. Birinci bölüm. Ready go. Burada birinci bölüm mü lan bu? Birinci bölüm. Durun arkadaşlar, bu birinci bölüm mü? Değil mi? Birinci bölüm. Şey birinci bölüm değil. Benim için yani birinci bölüm. Yani birinci bölümü de size göstereyim bari. Oynamayan. Yani oynama. <laughs> Ay. Hadi ama ya. Çenemi çek. Oğlum siz ne yaptınız? Birinci bölümdeyim. E tamam, ben birinci bölüm oynadım. Allah Allah. Hadi ölüm yok. TikTok. Bak TikTok. Ben TikTok istemiyorum. Aslında size bu bölümü de göstereyim. Bunda Lord Diamond geliyor. Lord Diamond. Diamond. İşte ne bileyim. Birinci bölümü size göstereyim. Neyse. Çıkalım. Burada şey yapıyorsunuz. Modifiye basıp şey yapabiliyorsunuz buradan. Paranız varsa patrol şeyini buradan alabilirsiniz. Bir şeyi ve level atlıyorsunuz. Evet, leveller var bu oyunda.
Leveller. Bokko. Buradan karakter seçebiliyorsunuz şurada. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. THM. Buradan Tom var. Tom. Ve Mickey. Jerry. Jerry işte. Mickey diyor. Mickey Mouse. <laughs> Neyse. Burası da store arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz ama paralı. Bir tanesi tabi size buradan bir bedava veriyor. Tabi verecek o. Uçak var. Abi şu bakıyorum level 1 level ben bunu level 2 yapacağım. Petro hep bu level 5 oldu, bu level 4 oldu. Ben bunu 5'e kadar çıkaracağım. 5 yaptım hatta direkt. Şu an güçlü olmuşuzdur ya. Hala karakterim bu ama. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar şimdi size ben bir oyunlarımı göstereceğim. Hangisini çekmemi istiyorsanız onu şey yapacağız. Çekeceğiz yani. Melon çakması yükledim. Melon çakması. <laughs> Oynuyor ama ya, güzel oyun. Icecraft. Bu var. Tom var. Altına koş Tom var. Dentman. Incredible Jack, Nulls Brawl ve Human Height. Bunu zaten Toca Boca işte. Bunu ben oynamıyorum. Ablam oynuyor.